Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir video çekeceğiz. Uzun zamandır evden dışarı çıkmıyorduk ve hiçbir yere gitmiyorduk. Gerçekten çok sıkıldık ve bunaldık. Biz de dedik ki eşimle hadi gidelim birazcık köye, köy havası alalım ve biraz da içimiz açılsın dedik. Hem de annem de köydeydi, onu da almış olacağız gittiğimizde. Böyle güzel bir gün geçmesini diliyoruz. Yanımıza da böyle simit, abur cubur aldık. Bunları da yolda giderken yiyerek gideceğiz. Hava da bugün biraz güzel. Yağmur bekleniyor ama bilmiyorum, daha belli değil. Hafif seliyor ama yağmıyor. <laughs> Yola çıktığımızda bile içimiz açıldı, gözümüz gönlümüz açıldı. Evde oturmaktan korona resmen bizi mahvetti. Vallahi gidiyoruz. Bakalım sizi artık ileride bir yerde yine açarım. Bugün siz de bize eşlik etmiş olacaksınız. İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olur. Biz de mutlu bir güzel bir gün yaşamış oluruz. Videonun devamında görüşmek üzere. Evet, bizi kapılarda karşılıyor iki tane güzel bayan. Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz, gelin gelin buyurun buyurun.
<laughs> Ay geldik sonunda. Çok güzel burada hava.
Dediler ki kendi çeksin de bize yollasın Yeliz dediler.
Kimdi?
Bir yığın imkanım var bizim
Köydekiler mi? Aynen, herkes özledi. Ay evet.
Çay yapak dedim.
<laughs> Perdeden görünmüyor. Özlemişiz anneciğim. Evet, annemle kavuştuk sonunda.
Bir haftalık hasret sona erdi ve kavuştum kızıma.
<laughs> He. Çok şükür. <laughs> Annem anneannemin yanına gelmişti kalmaya. Birazcık kaldılar.
Bak de hangisi annem hangisi anneannem de.
Aynen değil mi? Hiç belli olmuyor.
Bizi vurma takır tukur.
Vallahi sobayı da yakmışlar. Bir güzel. Şu an çok mutluyuz. <laughs> Dışarıda hava soğuk.
Koymaya yer var yok. Ha şuraya koyayım.
Güneşliydi bugün ama biraz bayağı kötü oldu değil mi?
Hı?
Hava soldu.
Olsun.
Ama olsun, çok güzel.
Şöyle şurada bulgurum nerede?
Bunlar da bize yemek hazırlıyorlar sağ olsunlar. Bu arada çiçekler de açmış, gördün değil mi? Anne, ağaçlar, çiçekler hep açmış. Yaz geliyor artık.
Açtı açtı.
<laughs> Annem evde buradan toprak istiyor. Thank you. <laughs> Üşümüyorum şu an, çok sıcak. Gerçekten yani o kadar çok üşümüşüz ki artık. Sobayı özlemişiz. Biz bu sene hiç soba görmedik anne. Farkında mısın? Anne, sobayla yaşamak nasıl bir duygu, özlemiş misin?
Çok ısıdı yani.
Çok mu ya?
Kaynıyor.
<laughs> Çok ısıtıyormuş.
Su mu kaynıyor?
Biz geliyoruz diye de güzel güzel yemekler yapmışlar. Kavurmalar kavurmuşlar. Anne sen ne yapıyorsun?
Damat geliyor diye kavurma yaptık.
Ya damat Ferit.
Ben de pilav yapıyorum.
<laughs>
Anca ya. Bu bünye anca doyar ya. Doymaz mı türlü?
Yani. <laughs>
Doymuyoruz. <laughs> Vallahi hepimiz kilo aldık. Ne yapacağız bilmiyorum. Ramazan'da veririz inşallah.
Zor.
Spora başlayalım.
Çok salak mı?
Ben kilomdan memnunum hayatım, buyur. Sen de.
Ama ben son bir ayda aldım hayatım. Kilo almıyordum.
Ben de
Sonradan mı aldın?
son bir ayda 12 kilo aldım.
<laughs> Vallahi sobayı özlemiş misin?
Evet.
Sana da sorayım. Sobayı özlemiş misin?
Hava güzel.
Olur muydu?
İçeri güzel.
Hangisini?
Tamam içeri güzel ama sen soba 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 diyorsun ya her gün. Her gün soba diyor. Soba olsaydı şöyle ısınırdık, soba olsa böyle ısınırdık. Hatta apartman dairesine ya kaç dairelik? 40 dairelik soba kuracağım. Soba girişi bile yok. <laughs> Şu arkayı da birazdan size gösteririm ayrıntılı. Orası da çok güzel.
Bacana.
Annene de diyorum kuzunu al diyor.
<laughs> Kime? Kayınvalideme mi?
Bayramına.
He.
Ya bizde güzüne var. Bu farklıymış. İki gözlü.
Şöyle sobaya da bir güzel patates. Anne patates var mı?
Patatesi ne diyeceksin yavrum?
Şey atacaktık fırına.
Ben
Şuraya hani.
He.
sana iki yere girdik.
Sonra çıkarken.
Ben getirdim evde.
Patatesleri hep götürdüm.
Ha? Hani?
He, patates de atarız.
Vallahi.
<laughs> Mis gibi yeriz.
Dur getireyim de.
Atalım. Biraz da abur cubur aldık.
Şuradan ileride seç market var hemen. Orada durduk.
Onları da yeriz. Çok güzel olur.
Unuttuk.
Biz ilkinden de geldi de hiç hazırlık etmiyor, oturuyor.
<laughs> Nasıl önemsemişsiniz bizi?
Zeki yenge gelmiş idi, o oturdu.
<laughs>
Çok önemsemesek hep doğuramıyor ki. Doldu doldu.
Et yapmışız de.
Nasıl kaçırdım? Yok. Git. O gitmiş ben gidene kadar bir saat orada bekledim.
Ne yapıyorsun?
Biz senden önce geldik tatlım.
Küçüklerin arabasına bineydin.
<laughs>
O da kalkmadı annem de.
Değil mi?
He, o da bundan sonra kalkacaktı.
Ana seni koyun adam hiç tanımaz.
He, tanımıyorlar aynen.
Ne diyorlar?
Büşra. <laughs>
Efendim. <laughs>
Nuriye'nin torunuyum diyeydi.
He, yok kimse sonra Şeref'le karşılaştık.
He.
Tanıdı mı?
He, konuştuk onunla konuşarak geldik.
İyi vlogda görür seni.
O
<laughs>
<laughs>
arabada mıydı?
He, beraber geldik.
<laughs> He.
Poşetleri de getirmiş.
Şoförü de mi tanımadın?
He?
Şoförü tanımadın mı?
Büşra ne aldın?
Şoför kim ki bilmem ki.
Getir de biz de yiyelim.
Tanımaz. Bir tek o mu gediği geliyor Mustafa enişten mi gediği geliyor?
Ay getir getir bakalım bir.
Yok. Ne aldın yavrum?
Çikolata almış.
Ana.
Ay çok güzel. Teşekkür ederiz.
Bu da yarım ısırılmış. Rica ederim.
Bakayım ben.
<laughs>
Ne yaptı?
Alın bakalım.
He.
Çikolata görünce nasıl sevindiler. <laughs>
Bir tek alak var. Anam çikolata.
O ısırılmış, o benim ısırdım da yiyemedim.
Çikolata.
Bak.
Buyurun buyurun buyurun.
Yazım senin için hayatım.
O neymiş diye
Teşekkür ederim.
Tamam.
başka ondan.
Şimdi, şu neymiş ya beyaz çikolata?
<laughs> O ısırılmış yarım.
Çok mu şeker?
O değişik. O beyaz çikolata için.
Al bunu sen ye.
Aynen bak beni biliyor. Nasıl değişik şeyleri sevdiğimi biliyor.
Sen marjinalsin
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
tabii.
Ay ben iki tane seçerim.
Sen de seç bakalım.
Bir tane bundan.
Dedim ki çaramı ayten bu ara diyor.
<laughs> Evet Büşra Hanım'ın çantalarını kurcalıyoruz. Bunlar ne?
Bunlar takı.
Bunlar ne?
Burada buradaydı ya, geldi.
İndirim mi vardı?
Takı toka. Aynen.
Ay bunlara bakalım hep beraber.
He.
Köyde bile kargo açma gibi.
İndirim vardı.
Bunlar ne?
Uğraşıyor yavrum.
O benim bonem. Ebe bonesi.
Ya buna ben de istiyorum. Çok tatlı değil mi?
Değil mi? Pembenin konuları.
Bunlar diyor ki sen mi diktin bunu diyorlar
He tamam yavrum.
Çok güzel.
bonemi. Yok dedim hadi.
Siz ne diyorsunuz?
Hazır.
Wow.
Bu ebe forması. <laughs>
<laughs> Evet, sobanın üstünde pişen mis gibi etlerimiz, pilavlarımız, tam bir köy yemeği. Bir de soğan doğradık. Oh mis gibi. Anne soğanı böyle kıracaktık masada.
Kırsaydınız keşke.
<laughs> Sobamız da mis gibi yanıyor.
Ne konuyu bunu? Soğan koy oğlum.
Gürül gürül.
Yağ koyak mı senin?
Patatesler de pişti mi acaba? Ona da bakalım.
Zeytin olur.
Oo, patatesler de pişiyorlar. Yavaş yavaş. Evet, biz yemeğimizi yedik. Çok güzel doyduk. Şimdi de eşimle birlikte birazcık köy turu yapacağız. Önce bir türbeye çıkacağız. Size orayı göstereyim. Çok güzel. Burada gerçekten her geldiğimizde kesin gitmeye çalışıyoruz. Güzel bir, yani dualarımızın da böyle kabul olmasına vesile olacak bir türbe. Oraya gideceğiz. Ondan sonra da köy turu yapacağız. Orada görüşürüz. Evet, Memduh hemen kendini attı tepelere. <laughs> Çok güzel çıkıyorsun. Maşallah.
Hava çok güzel.
Değil mi? Çok güzel burası.
Karşısı çeksene karşı dağları. Havaları.
Dağlara bakar mısınız? O kadar güzel ki tam şu elimin hizasının olduğu yer bayağı yüksek dağlar. Biz burayı hiç görmüyoruz ya yazın geldiğimiz zaman. Şu an tam gözüküyor. Kar falan yağmış. Memduh şuraya ev yapmışlar. Bir baksana karşıya.
Gördüm canım ben onu.
Kimin acaba?
Sen daha iyi bilmiyorsun.
Ama ben burada oturamam ki. Öyle ev mi olur?
Otur.
Türbelerin altında. Baksanıza çiçek şeyler de açmış ağaçlar. Bunlar kiraz mı acaba Memduh? Böyle şey beyaz değil de böyle pembe. Yazın burası gerçekten harika oluyor. Böyle tam baharın girişinde Mayıs gibi diye hatırlıyorum. Burada bir yağmur duası yapılıyor. Bütün köy toplanıyor. Böyle herkesten bulgur, düğü, malzeme toplanıyor. Etler, kurbanlar falan kesiliyor burada. Ondan sonra da böyle helvalar pişiyor. Sonra bütün köydeki herkes, merkezdekiler, ilçedekiler böyle toplanıyor, buraya geliyor. Burası şu an kış olduğu için bayağı şey duruyor ama buralar böyle yemyeşil oluyor. O kadar güzel oluyor ki. Herkes de ailesiyle böyle yerlere oturuyor bölüm bölüm. Ve bütün köy burada toplanıyorsunuz. Bütün bu köylü olmayanlar bile geliyor. Diğer köylerden de gelenler oluyor. Çok güzel yağmur duası ediliyor ve her sene de o yağmur yağıyor. Gerçekten yağmasa bile o gün o yağmur yağıyor. <laughs> Çok güzel ama geçen sene koronadan dolayı olmadı. Biz de çok özledik. İnşallah bu sene olur. Merakla bekliyoruz. Hatta eşimle nişanlıyken de buraya geldik. Burada fotoğrafımız da var. Çok güzel. İçeriği birazdan gösteririm size. Ben de bu arada bakmış oluyorum. <laughs> Buradan tamamen köyün manzarası da gözüküyor. Çok güzel. Şöyle göstereyim size de. Merdiven var. Türbenin yanından geliyoruz. Burada bir piknik alanı var. Orası da çok güzel. Şöyle inelim.
Buralar da çok güzeldi aslında. Gerçekten çok güzeldi. Böyle buraları yaptılar. Biz burada piknik yapıyorduk ama bayağı bir kötü olmuş. Kirletmişler. Evet, bu arkada gördüğünüz yer bizim köyümüz. Köyümüzün taşına, toprağına, havasına, suyuna gerçekten hayranız. <laughs> Çok güzel. Yani biz çok seviyoruz. Yazında daha güzel oluyor. Buralar böyle yemyeşil oluyor. Biz buraya türbeye geldiğimizde, mesela teyzemlerle falan geldiğimizde buradan aşağı yürüyerek iniyoruz. Çok güzel oluyor. Ormanların içinden geçe geçe onların mesela çocukken yaşadığı yerlerden geçmek çok güzel. Bize de çok mutluluk veriyor. Onlar böyle anılarını anlattıkça. <laughs> Vallahi güzel yani. Manzarası çok güzel. Çiçekler de açmış. Meyveler de açıyor. İnşallah kötü bir hava olmaz da <laughs> bu sene bir meyve yeriz. Biz niye gelmedik hiç bu sene? <laughs> Keşke gelseydik. <laughs> Boşuna evde pineklemişiz. Değil mi? <laughs> Burada da böyle Baldede'nin tam arkasında küçük bir bahçe var. Çok güzel. Büyük ihtimalle sahibi var buranın. Çünkü bayağı temiz. Çok tatlı. Şuradaki yolu görünce aklıma da şu geldi. Böyle yağmur duasının olduğu gün bütün köyün çocukları böyle bir meydanda toplanıyorlar. İşte köyün yaşlı dedeleri ya da işte normal insanlar. Herkes toplanıyor. Sabah herhalde büyük ihtimalle. Böyle bütün dua okunuyor önde bir hoca eşliğinde. Herkes işte çocuklar böyle amin amin diye bağıra bağıra böyle bütün köyü inletiyor o ses. Hatta şuradaki yol şöyle yol boyunca geliyor buraya gelmek için. Böyle bağıra bağıra dualar okuya okuya çıkıyorlar buraya. Gerçekten bu da çok anlamlı. Biz hiç katılmadık ama böyle size şunu söyleyebilirim. Asırlardır ya, annemlerin çocukluğundan belli bu böyleymiş zaten. Onlar da böyle ah, amin diye diye çıkarttık diyor. Her sene bir bayram havası olurmuş.
Yeliz.
Çok güzel. İnsan özlüyor o günleri. <laughs> Biz de görüyorduk ama hiç katılmak nasip olmadı. Efendim hayatım.
Şey mi anlatıyorsun bir tane? Sabah yağmur duası gününü mü anlatıyorsun?
Aynen bak sana söylemiş miydim? Şu yol var ya, bütün köyün çocukları toplanıyor orada.
Hmm.
Amin amin diye diye böyle yukarı dua ederek çıkıyorlar. Biz hiç katılmadık ama. Keşke katılsak.
Sen de üst taraflara da çıkalım mı?
Üst taraf nere? Ay burada bir tane kaya var.
Babanın
<laughs> Adı ne biliyor musunuz? Yaholongaya. <laughs> Bizim bu köydekilerin hepsi bilir. Şu kaya mıydı orasını bilmiyorum. Bak şurada da var. Dur onu da göstereyim size. Şurada gözüküyor mu? Acaba burası mı Yaholongaya?
aşağıda var bak.
Yok. Tepede bir kaya. Şurada da bir tane var aslında. Görünmüyor herhalde buradan. Şöyle.
<laughs> Bir tane şey var. Yahalongaya'dan bir kuş uçtu. Bir gün köyde elektrikler gitmiş. <laughs> Memduh.
Efendim?
Bak sana bunu bilmiyorsun değil mi?
Hayır.
Bir gün bizim köyde elektrikler gitmiş. Sen de çık şuradan. <laughs> Elektrikler gitmiş. Adamın biri de şeyi aramış. Artık kim bizim akraba mı bilmiyorum arayan. Elektrik şeyini aramış. İşte Çedaş diyelim mesela. Orayı aramış. Demiş ki işte bizim demiş Yahalongaya'dan bir kuş uçtu demiş. Bütün ışıklar gitti <laughs> demiş. Telefondaki kadın diyormuş anlamıyorum beyefendi ne demek istiyorsunuz, ne diyorsunuz? Ya aynen onun hikayesi oradan çoğu insan bilir zaten bunu. <laughs> Dedem miydi acaba? <laughs> Bunu söyleyen dedem miydi acaba? <laughs> Ya köy öyle tarif ediyormuş. Bak Memduh şurada bir tane ev var.
Hmm.
Orası şey mezarlığın dibine belediye yapmışlar. Ve oraya bir de düğün salonu yapmışlar.
Arka tarafını değil mi? Söylemiştim.
Ha. Ay mezarlık da çok güzel. <laughs> Mezarlık diye demem ama çok güzel. Yolları falan. Oraya da gidebiliriz aslında.
Olur.
Ben çok seviyorum. Dedemi falan da ziyaret edebilirdik. Ya da bir dahakine mi gelsek? Yağmur yağıyor. Bence biraz köyün içinde gezelim. Size köyün içinde göstereyim. Baldede'nin içinde gösterelim mi? Biraz da Baldede'nin içini gösterelim.
Olur.
Evet.
Fark etmez. Hem dua ederler.
Bence de. Evet.
Belki biz de dua ederiz.
İnşallah dualarımız kabul olsun. Gidelim. Bir de orada bir duamızı edelim. Güzel. Ay düşeceğim. Bugün de topuklu giymişim aksi gibi. Duamızı edelim. Sonra da birazcık köyün içini gezelim. Eşim de hiç gezmedi. Ben de onların köyün içini hiç gezmedim. Hiç gezdirmedin. Niye gezdirmiyorsun beni?
Zamanımız kalmadı.
Kınadık nasıl kalmadı ya? Bir köy yani. Gezmek bu kadar zor olamaz. Değil mi? <laughs>
İzmir'e gitmekten Yeliz Hanım'ı tutamazdım.
Ya. Ben Ege'yi çok merak ediyordum. Hep böyle Egeli biriyle evlenmeyi çok böyle hayal ederdim hep. Allah da gönlüme göre verdi. Eşim de Egeli. Ay şurayı da göstereyim Memduh. Evet şuraya yazmışlar yazıyı. İçimdeki Pollyanna sigaraya başladı. Değişik. Farklı. Böyle bir tane dışına çeşme yaptırmışlar. Hayrat. Bir tane de içinde var. Şöyle içindekine de bakalım. Mehdi buradaki fotoğrafımızı hatırlıyor musun?
Hangisi?
Ben şalvar giymiştim.
Tabii canım, hatırlamaz mı?
<laughs> Arkadan da traktör geliyor. Çocuğum ne yapıyor çocuğu da? Şu minareyi de sonradan yaptırdılar. Güzel oldu ama bir anlamı oldu en azından. Ay, burası çok eskiydi önceden. Çocuk var ya aynı senin gibi sanki böyle inadına yapıyormuş gibi <laughs> yapıyor. Çok eskiydi burası önceden. Yaptırdılar. Güzel oldu. Açabilirsek bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben açayım bir sen.
Hadi sen aç. Ay! Pardon.
Hazreti Mevlana 7 öğüdü diyor. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol ama şimdiki insanlar maalesef ki çok cimri ve kötülük düşünüyorlar. Gerçekten kötü bir şey. Gerek yok. Herkes iyi olsun, herkes mutlu olsun, herkes yerinde sağ olsun, güzel olsun. Kimse kimsenin kuyusunu kazmasın. Gerek yok. 3 günlük dünya. 26 yaşındayım ve şurada kalmış kaç yıllık ömrüm bilmiyorum. O yüzden kimsenin kalbini kırmaya gerek yok. Kimseye kötülük düşünmeye gerek yok. Ben bu <laughs> hep böyle düşünüyorum. İnşallah sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Gerçekten çok mutlu olurum. Nefesim daraldı. <laughs> Şimdi içeri girelim. Bir de içeriği göstereyim size. İçerisi tertemiz maşallah. Bismillah. Bir tane türbe daha yapmıştım. Orası çok farklıydı. Burası çok güzel, çok tertemiz. Maşallah. Her yer mis gibi kokuyor. Böyle gül kokuları geliyor şu an. Çok güzel. Memduh çok güzel düşünmüşler değil mi orayı? Gömme bir kitaplık gibi yapmışlar. Benim büyük babam burayı çok severdi. Her zaman buraya gelirdi. Biz duamızı edelim. Burada bir tane toprak ev var. <laughs> Burada çok var toprak ev, biliyor musun?
Hı hı.
Bak bu cami. Bunu birazdan anlatacağım. İnelim mi, göstereyim sana? Bu arkamda gördüğünüz cami benim annem gibi çocukken her zaman geldiği camiymiş. Böyle teravihlere falan geliyorlarmış ya.
Hmm.
Çok güzel. Şurada da bir tane yal diyorlar değil mi? Ha? Şurada bir tane yal diyorlar değil mi Memduh? Şey oluyor, inekler su içiyor. Ondan vardı ama orayı kaldırmışlar. Önceden köyde şey yokmuş. Çeşme yokmuş. Çeşme olmayınca herkes buradan su doldurmaya geliyormuş. Şimdi köye çeşme gelince herkes evine aldı. O yüzden de öyle bir şeye gerek kalmadı. Birazcık size bu camiyi de göstereyim. Biz de yaklaşık 2 sene önce miydi neydi böyle annemlerle buraya teraviye gelmiştik. Gerçekten çok mutlu olmuştum. Onların böyle çocukken namaz kıldığı yerlerde namaz kılmıştık. Çok güzeldi. Bakalım. Çok güzel. Şöyle köyümüz. Toprak ev. Şurada bayağı eski evler var. İyi oldu, biraz gözümüz gönlümüz açıldı. Tavuklar, horozlar. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a hamdolsun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz çok şükür. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Allah'a emanet olun.
<laughs> Sağ ol amca. Allah razı olsun. <laughs> Amca da şey diyor, köyü mü çekiyorsunuz, neyi çekiyorsunuz diyor. <laughs> İyiyiz Emine yenge, sen ne yapıyorsun?
Ben de annenin yanına geldim.
Hoş geldiniz. Sizi kameraya alıyorum.
Siz de hoş geldiniz.
<laughs> İyiyiz, hoş bulduk.
Yani hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Nasılsınız? Buyurun buyurun.
Hoş geldin.
Eve geldik.
Gelin, siz hoş geldiniz değil mi? Sağ ol.
<laughs>
Siz hoş geldiniz.
Annen götürüyor mu geldin?
Hey, annemi götürmeye geldik aynen. Hem de gezelim, hava alalım dedik. Aynen. <laughs>
Git sen hadi git.
Hadi sen git de gel. Kapıyı neden kilitliyorsun üstümüze?
Anam yok ki çekmem yok bu.
Bunlar içinde oturuyorlar.
Şimdi.
<laughs> Sohbet ediyorduk.
Anam.
Bunlar gelmişler içinde oturuyorlar. Buraya gitmediler mi?
Yok, girdik girdik. Evet, burası da kapının önü. Menduş köşe var ya, orada biz hep böyle fındık ceviz kırıp çocuklar oturup yerdik. O kadar küçüktük ki oraya sığıyorduk bak. <laughs> Arabacı geliyordu buraya. Buraya arabacı geliyordu. Arabacıdan eşya alıyorduk. Yazma alıyorduk. Yazın buraya çok geliyorduk. <laughs> Ay, Büşra uyudu mu?
Çocuk Büşra uyudu.
Oo, patatesler pişmiş güzelce. Onları yiyelim. Fadikçim hazırlamış.
Kendin kavuştun mu? Ben orada usandın mı?
Şey kapatı mı?
Usandın mı?
Neyi?
Vallahi orada da çok usanmadı.
Aha.
Çocuk, çoluk,
Kilitlendi mi?
Sen kitle.
kalabalık düğün.
Kitlemedim.
Usanılır gitme.
Düğün ediyorlar.
Orada.
Ve arka manzaramın güzelliği. Bugün çok farklı bir manzarayla karşınızdayım. <laughs> Benim çok hoşuma gidiyor şu tezgah. Bizim Büşra Hanım bir sürü alışveriş yapmış. Bakalım neler almış. Onları birlikte bakalım, merak ettim. Uhu. Şöyle bir tane kolye seti almış. Çok güzelmiş yalnız. Tabii komşuda pişen bize düşer. Bunların yarısını ben ele geçiririm yakında. <laughs> Şöyle bir tane küpe almış. Bunun eşi düşmüş ama yapıştırılacak. Hızlı hızlı gösterelim.
Şey mi çekiyor?
Evet, şöyle bir tane toka almış. Anne ne? <laughs> Doğallıktan bugün ölüyoruz resmen. <laughs> Arkada bekliyor.
Gel Mendif gel.
Annene bunlardan biz de alak Büşra'dan. Çok almış bak. Şu küpeleri takınak hep. <laughs> Böyle bir tane küpe almış. Çok güzel ya hepsi. Bayıldım.
Mendif'e çay koymadınız mı? Gelsin bari.
<laughs> Mendu'nun adı Mendif.
Koymadık, o da içiyor ki. O da içiyormuş.
<laughs> Sizin...
Büyük burada.
Evet, herkesi susturdum şu an. <laughs> Şöyle bir tane yine toka. Büşra bayağı büyük bir indirim vardı herhalde. <laughs> Bir sürü almışsın.
Aynen.
Şöyle bir tane küpe yine. Bu da çok güzel.
Onlar aldı.
Şöyle bir tane de bileklik almış. Bunu takabilirim direkt. Diğerlerini takamıyordum ama.
O anamın olsun.
Anne sana mı? Tam sana yakışır.
Takayım hadi.
<laughs> Boş ver Büşra. Hepsini ele geçirelim. Bir adet bandana.
İçi boş oldu.
Bir tane boş kutu. Kutuyu bile satıyorlar mı?
Dışını gösteriyor, için değil.
Bu şekilde.
Küpelerim dışarıda kaldı da onları koyacağım.
Ha, neyse bana hediye falan alırsan ona koy.
Anam bir dakika gel karı.
Şöyle kendisi ebe olduğu için biberonlu.
Ana.
<laughs> Bir tane toka almış annene bak. <laughs> Biberonlu. Şöyle toka yine. Dur, son poşeti de açalım. Bir tane daha biberonlu. İçinde küçük plastikli tokalardan var.
Nazlı olaydı ne olurdu onlar.
Aynen, hepsi alırdı.
Nazlılar hep kapışırdı.
Şöyle bir de toka almış. Bu da çok tatlı. Burada iki tane mi var? İyi, bir tanesi bana, bir tanesi. <laughs> Bu da çok tatlı. Eskinin tokalarından. Hani sizin zamanınızda var mıydı böyle şuradan tarakla takıyor değil mi? Bak onların zamanında. <laughs> Şimdi yine modaya çıkıyor. Şöyle avuçlayalım. Yine böyle bir avuç. Şu tokalardan almış. Şöyle bir. Bu da güzel. Bu benim olabilir, incili. Şöyle bir tane sade.
Bizim zamanımızda çaputuna bağlıyorduk yavrum.
<laughs> Eskiden bunlar yokmuş. <laughs> Çaputla bağlıyorlarmış. <laughs> Bu kadar. Bayağı güzel şeyler almış. Artık şunlardan birer tane alırım.
Tamam.
Gülerek kullan tatlım.
Teşekkür ederim canım.
Annene beğendiğin varsa sana da hediye edebiliriz. Şu küpelerden falan. <laughs>
Bana da çay şekeri ver de koyayım Yeliz.
Al canım.
Kımen de hiç yemedi ya patatesden.
O bir yedi doydu ya daha tamam.
Ana.
Demin nerede mi?
Hı?
Demin nerede mi?
Benim de
Olur işte öyle şeyler.
cami orada çekim yapıyorum. Dedenin biri geldi, yavrum ne diyor çekimi yapıyor. Ne dedi dedim. Adam videoyu çektim. Ben dedim ki bu adam kim ben çektim ama dedim. <laughs> Adam Cemaloğlu Mehmet çıktı. <laughs> Ne?
Yaşıyor muymuş ki?
<laughs> Yıllardır aradım Cemaloğlu Mehmet.
Ana.
Vallahi. <laughs>
Demişler ki karı bir çekim yapıyorlardı buralarda demişti.
Aynen.
Don, Mehmet, Bitli, Esed, İbni, bilmeyin, bilmem, İbrahim.
He. Amman, Cemalon, Cemalon, Mehmet, Bitli, Esed. Devamı var mı?
İbrahim'in Necmet diyeceğim.
He, İbrahim'in Necmet.
İre şey. He, sen söyle.
Bitli Esed. Daha gerisi yok.
Bitli Esed.
Sen hepsini söyle bana güzel tekerleme.
Hadi.
Amman Camalov, Camalov Mehmet, İbrahim'in Necmet, Bitli Esed.
<laughs> İşte o Cemaloğlu bu.
<laughs>
<laughs>
Cemoğlu amcayı bulduk, Cemoğlu Mehmet'i bulduk.
Aynen.
<laughs>
Neyse Mehmet'i buldunuz ama şey rahmetlik oldu.
Vallahi ya.
Ama Necmet emmim rahmetlik oldu. Nerede bulacağınız?
Allah'a ne güldüm kız.
Camalov dede zaten ta yıllar önce öldü.
<laughs> Demek ki kaderimizde varmış adamı bulmak. Çok merak ediyorum. Çocukluktan beri hep merak ederim. Anne onlar kim diyordum. Ha, bizim bu köyden değil sanırım. Meğerse.
Niye öyle tekerleme koymuşlar acaba?
Fellahların başında köye bir yayıldı bu laf. Genç kızlar hemen ana şunu seyretti mi? Annem Camalov diyorlardı.
<laughs>
Annem Camalov.
<laughs> Evet, şimdi size anneannemin eskinin kablıkları diyorlar. Kablık. <laughs> Doğru söyledim değil mi?
Hı.
Aynen, burası 30 senelikmiş. Böyle tahtalardan yapmışlar. Eskinin tencereleri, kazanları. Şurada kalaylı. Bunlara ne diyorlar? Alüminyum mu?
Bakır kazan,
Tencereler, bakır
Tencere, bakır kazan.
şunlar alüminyum.
kazanlar.
Aynen. Hepsi harika duruyor. Şöyle burayı da çekmek istedim size. Herkesin köyünde vardır büyük ihtimal böyle bir kablığı. Anneanneme mutfak dolabı yaptır diyor. Herkes işte yaptıralım falan diyoruz. O da asla kabul etmiyor. Çünkü bunun bir anısı var. Yıllardır bunu kullanıyor. Çok da severek kullanıyor. Asla da istemiyor. Şöyle yine köy evlerinde olan asla şaşmaz Gucci'nin <laughs> örtüsü. Böyle bir de örtüsü var. Tam bir köy evi.
İstemiyor hiç de.
İstemiyormuş, duyuyorsunuz. <laughs> Evet, onu gösterdim.
Sobası da vardı.
Şöyle mis gibi bir de soba yanıyor. Daha ne olsun?
Hı.
Evet, burada da yine anneannemin bakır leğenleri, kazanları. Kaç yıllık bunlar anneanne?
Bunlar 40 yıllık var.
40 yıllık maşallah. Bunları da böyle kilerine dizmiş sırayla.
Allah Allah. Şunlara baksana. Aa, bu öndeki işte zayıf bu. Ölür, bak o ölür.
Ne güzel konuşuyorsun köpeklere.
Korku diyorsun köpekleri ölürler diyerek. Şey, dur gidiyor biri.
Memduh onları hep beslerdi.
Vallahi besledim ben.
Hadi.
Anne düğmesine bastı.
Ana.
Düğme nere?
Bak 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 bak.
Ben düğme bile bulamıyorum. Ben düğme seveyim.
Memduh çok. Memduh. Sonunda köpeklere kavuştun. Çok seviyor köpekleri.
Hadi gidiyoruz. Tamam sevmiyorum, hadi gidiyoruz.
Sevdin mi?
Sen benim köpeklerle olan arama giremezsin.
<laughs> Girmek istemiyorum ki zaten. Sen sev.
Hadi.
Ama ben dokunamıyorum.
O niye oluyor ki?
Ben kullanacağım.
Bu ne kız? Bu nasıl köpek?
Ay o neymiş öyle? Huşt.
Geyik gibi.
Aynen değil mi?
Çok
Evet, şimdi anneanneme veda edelim ve gidelim artık. Anneanneciğim kendine iyi bak. Canım. Yine görüşürüz inşallah.
Diyerek gidin yavrum. Çok çok sağ olun.
Allah'a emanet. <laughs>
Hadi anacığım kendine iyice bak.
Yeliz o ne?
Şimdi gidiyoruz.
Hakkını helal et.
Bakalım nereye gidiyoruz?
Yedi güçlük yaptı.
Birazdan büyük ihtimal kapanış yaparız. Ana kızın ayrılması ama zor oluyor.
Oh, çok zor ayrılamıyor.
<laughs> Kafamdaki gözlük.
Kendine dikkat et.
Ne yavrum Allah saksın.
Üşütüp üşütme, kendine iyice bak.
Yoksa ben
Yeliz'in küçüklüğü.
Bay bay.
Çok şükür. İyi iç otur hadi.
<laughs> Burada bir tane Nurcan yengemiz vardı, ona uğradık. Bayağı bir karnımızın içi acıdı gülmekten. Gel böyle birazcık da buraları gösterelim.
Ben diyorum de o işte diyorum aynen diyorum. Annem işte diyorum.
Burası çok güzel. Değil mi? Her yer yemyeşil, biraz bahar gelmiş. Bir de bir top oynayalım şöyle. <laughs> Fırlattı. Çok güzel, gerçekten çok güzel.
İnceden de yağmur yağıyor.
Aynen. Harika. <laughs> Hadi bir tane fotoğraf da çekinelim. Evet, bugün gerçekten çok güzel bir gün geçirdik. Dolu dolu ve çok eğlenceli. İnşallah sizin için de güzel şeyler çekmişimdir. Umut ediyorum. Ve videomu da inşallah beğenirsiniz. Mutlu oldun mu Memduh bugün? İçimiz açıldı bayağı.
Evet bir tanem, çok mutlu oldum.
<laughs> Çok güzeldi değil mi?
Sen ne diyorsun?
<laughs> Çok güzel bir gündü. İnşallah bundan sonra yaz geliyor, sık sık geliriz artık. Tarlamız, bahçemiz var, oralara da geliriz. Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ayrıca 3 ay sonra memleketimiz Manisa'da tekrardan böyle bir vlog çekeceğiz.
<laughs> Aynen. <laughs> Manisa'da da devam edeceğiz inşallah. Oradakiler de bekliyor heyecanla.
Tabii canım.
O zaman görüşürüz.